Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte yeni güncelleme ile gelen paketlerimizi açıyoruz ve düzenlemelerimizi yapıyoruz. İşte çok güzel bir halı tarak şeklinde arkadaşlar. Buradan da anlıyoruz ki burası bir güzellik merkezi. İşte bunlar da çiçeklerimiz ve bir halımız daha. Bakıyoruz. Aa, bu da fiyonklu, çok güzelmiş gerçekten. Buna da bayıldım. Hele şu, buna var ya, buna bittim. Çok güzel bir aksesuar. Evet, burada saç boyalarımız var arkadaşlar. Havlularımız. Bunları cici kız sen şurada tut bakalım. Bunlara bakalım. Çünkü bunlar koltuklarımız. Şöyle koyalım koltuklarımızı. Bunların hepsi puf ve koltuktur diye tahmin ediyorum. Ve hep birlikte o ama bu bu muhteşem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bir aydınlatma. Evet. İşte bu yıkama seti. Yıkama setimizi şöyle koyalım. Şimdilik daha sonra tekrardan düzenleriz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir parça bu da. Onu da şöyle koyalım. Evet. Evet, şunu şöyle bir kapatalım bakalım şuradan. Oo, gördünüz mü? Çok güzel bir aydınlatma. O açık kalsın. Bakalım. Evet, işte burada bir tane daha. Ve bu, bakıyoruz, bu nedir? Bu nedir? Bu bir koltuk. Evet, onu da şu koltuk değilmiş sanırım ya. Ay, ama bunlar muhteşem. Hii, çok güzel. Evet, bu da bir sehpa. Onu da böyle bunun üzerine koyalım. Çünkü bu buraya ait. Çok güzel gerçekten. <gasps> Bunlar nedir arkadaşlar böyle? Sizi bilmiyorum ama arkadaşlar ciddi anlamda ben eşyaları çok ama çok ama çok beğendim. Gerçekten ürünler birbirinden güzel demek az kalır, muhteşem ötesi. Evet, burada bir çiçeğimiz daha. Çiçeklerin hepsini şimdilik öyle koydum arkadaşlar. Daha sonra tekrardan bakacağım. Aksesuarları şöyle bir köşeye alalım. Evet ve bu paketi de açalım bakalım. Burada ne var? Perde. Evet, perdemizi de şöyle koyalım şimdilik şuraya. Aslında oraya küçük oldu. Şöyle alayım. Evet. Bu da aynaymış. Aynayı nereye koyalım? Sanki burada iyi oldu gibi şimdilik arkadaşlar.
İşte bu da ask. Oo! Gerçekten bu da muhteşem. Bunu da şöyle koyalım. Tabii bunları düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik sadece çıkan ürünlere bakmak için böyle bir şey yaptım. Bunu da şöyle asmak istiyorum. Çünkü hepsi birbirinden ciddi anlamda güzel arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar güzellik bir arada nasıl olabilir? Ama şöyle yapacağım. Tabii ki buranın ikinci katı da var arkadaşlar, biliyorsunuz. Birazını oraya, birazını buraya düzenleme yapacağız. Ben sadece şu anda size göstermek için parçaları açıyorum. Hemen siz de güncellemelerinizi yapın ve paketleri açın. Düzenlemeye başlayın arkadaşlar. Gerçekten muhteşem ama bayağı zaman alacak bir şey. Çünkü o kadar çok güzel parça var ki nereye neyi koyacağımı şu anda şaşırdım arkadaşlar açıkçası. Ben de o bir aydınlatma daha. Onu da şöyle koyalım. En azından şimdilik böyle olsun. Dağınık ama çıkan parçalar. Evet. Bunlar da. Evet, şunu da açalım arkadaşlar. Son olarak bu da aydınlatmaymış. Bu kutumuzu da böyle koyuyoruz. Tabii ki bayağı kalabalık ve karışık oldu ama bunların hepsini düzenleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki tek tek. Gördüğünüz gibi burada boyalar var. Bu boyaları da acaba bu raflara yerleştirebiliyor muyuz diye bir bakayım. Evet, işte bu. Hemen bunları şimdi nereye alacağız? Böyle şuradan çıkarabilirsek. Çıkaramadık arkadaşlar. <laughs> Buradan kurtaramadık bunu şu an. Evet, aldık. Bunu hemen ben e, şuraya koymak istiyorum. Çünkü buradan seçim yaparız. Hatta bunu da şöyle kenara koymak istiyorum. Ama burası da giriş oldu. Olmasın. Girişe bekleme salonu yapalım arkadaşlar bence. Öylesi daha iyi. O tarafa giriş salonunu yaparız. Bu tarafa da malzemeleri koyarız. Ve şu paketlere bakalım hep birlikte. İşte burası da böyle bir halı. Oo, bunlar sanırım koltuklar için yastıklarımız ve şuradan sanırım koltuklar çıkacak. Evet, işte böyle. Gerçekten muhteşem ürünler çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle puflarımız, koltuklarımız gerçekten hepsi de birbirinden güzel. Tabii ki burayı bir dekorasyon yapacağız. Dekore edeceğiz. Ondan sonra tekrar burada çok güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Siz de güncellemeleri takip edin ve bunları kaçırmayın. Paketlerinizi hemen açın ve salonumuzu hemen düzenleyin arkadaşlar. Çünkü çok harika ürünler var burada. Tabii ki Kuş Ailesi kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz.